Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Football Manager iki bin yirmide Galatasaray kariyerimi bitirmiş olmaktayım. Ve özet olarak sizlere geçeceğim. Taktiğimi, transferlerimi, fikstürlerimi, gol kralı, asist kralı hepsini göstereceğim. Önce taktiğimi göstereyim. Taktiğim bu şekilde. dört üç üç taktiği. Pozitif futbol, zaman zaman dengeli futbolda oynuyoruz. Topa sahipken dar, çok dar. Dar da yapabilirsiniz, çok dar da yapabilirsiniz. Tempo düşük, kısa pas, defans açık, ee, sağ bek, sol bek ileri, rakip ceza alanına paslaşarak gir. Bu benim vazgeçilmez komutum. Paslaşarak gol atacağız. Benim takımım paslaşarak gol atacak. Duran top çalış, e, duran top kazanmaya çalış. Eğer duran top kullanıcınız iyiyse, korner olsun, serbest vuruş olsun, oyuncunuz varsa, yüzde Cicaldau var, e, Bananot var. Ve kafa vuruşunuz iyiyse, Mustafa Muhammed gibi, Marcao, Luyindama, Nelson gibi oyuncularınız varsa duran top kazanmaya çalışın. Takımınız yaratıcısı, yaratıcıysa daha yaratıcı oynayın, daha disiplinli. Bunu e, ikisini de seçmeyebilirsiniz. Daha yaratıcı oyun seçeneği var. Geçişin oyununda karşı pres, kontraya kalk, topu stoperleri var, ayaktaki oyna. Top rakipteyken önde baskı. Çok önde baskı, offside taktiği kur. Çok önde olduğumuz için offside taktiği yapmamız lazım. Rakip kaleci top çıkarken defansta pres yap, topa dal, daha sıkı markaj. Taktiğimiz bu şekilde. Önce fikstüre bakalım. Süper Lig fikstürüne bakalım. Süper Lig'de ilk yarı e, namağlup bitirdik sayılır. Son Hatayspor maçına kadar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar fikstürü. Full galibiyet. Beşiktaş'ı yendik. Ondan sonra ikinci yarı biraz inişli çıkışlı oldu ama şampiyonluğumu şampiyon olduk. doksan puanla. İkinci Trabzonspor on puan farkla şampiyon olduk. altı sıfır Kasımpaşa, Fenerbahçe deplasmanında yendik. Öne çıkan başka maçlar Beşiktaş üç sıfır. Başakşehir'i beş sıfır. Şampiyonlar Ligi'nde ise Sparta Prag'a elendik. Takım alışma maçında maçıydı. Takım alışma maçıydı, kusura bakmayın. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik. Avrupa Kupası'nda ise grup, grup lideri olarak çıktık. Bayer Leverkusen, P S V Malmö grubundan on bir puanla. İlk maç P S V deplasman. P S V iki maçta yendik. Gerçek hayattaki intikamımızı aldık.
Sonra Malmö'yü de, e, kendi evimizde iki sıfır, Leverkusen'e doksan artı birde yediğimiz golle berabere kaldık. Deplasmanda Lever-, P S, Bayer Leverkusen'e yenildik. Malmö ile berabere kaldık. Ve beş ikilik skorla P S V'yi geçtik. Ondan sonra karşımıza Benfica çıktı. Benfica iki maçta da bizi darmadağın etti. İlk sene zaten bir başarı beklemiyordum. Türkiye Kupası'nda ise yarı finalde Beşiktaş'a işte mağlup olmadan nasıl elenilir görüyorsunuz. Çorumspor'u elemişiz. İstanbul, Alanya'yı dört sıfır sıfır sıfır. Beşiktaş sıfır sıfır kendi evimizde doksan artı beşte Arda Turan gol atmış ama. Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> takım genel bakışı. En fazla gol atan Galatasaray doksan yedi gol. Kornerden on gol bulmuşuz. Kalesine en az şut çekilen Galatasaray üç yüz altmış iki şut çekilmiş. En fazla toplu oynama Trabzonspor. İkinci biziz. En fazla başarı çalımda Göztepe var. Sonra en fazla şut çeken yine Galatasaray'dı. Öndeyiz. Maç başına en fazla puan iki otuz yedi Galatasaray. En fazla gol on dokuz maçta gol yemiş. Yani ligin ilk yarısında gol yemişiz, ikinci yarısında yememişiz. Öyle. Oyuncu genel bakışımızda ise en çok asist yapan da Simone Bastoni. Bu yeni transferim. Arkadaşlar iki nokta dokuz almıştım. Spezia'dan. yirmi beş yaşında ve potansiyeli çok iyi. Tavsiye ederim. Başka var mı ilk? Onda yok. En fazla maçında Mustafa Muhammed. En az gol yiyen tabii ki de Fernando Muslera. En fazla şut çeken. Gol krallığında bizden Mustafa Muhammed var. İkinci Halil Dervişoğlu on üç gol. Asiste ise birinci Bastoni, Ronaldo Mendes, Deniz Türüç ve dördüncü Patrick Van Aanholt. O da sol bek. Dönüşümlü oynadılar ama sağ bek Sacha Boey dokuz asist. Cicaldau sekiz asist. Maçın adamında Mustafa Muhammed. Gol yemediği maç sayısı Fernando Muslera on dokuz. Böyle bir istatistikle şampiyon oluyoruz. Hemen transferlere gelelim. Zaten bu yamadan dolayı eski transferleri geliyor, gösteriyor gerçek hayatta. Ben, e, Feghouli'yi dört nokta beşe sattım Dinamo Moskova'ya. Luyindama'yı bir nokta dokuza gönderdim. Babel ise iki yüz yetmiş beş bin euroya gitti. Ben ise sadece Bastoni'yi aldım. Simone Bastoni. Ömer Bayram'ı da bu arada biz gönderdik. Ben sözleşmesini feshettim. Sakatlanmıştı. Ömer Bayram da takımımızda yok. Evet arkadaşlar. doksan puanla şampiyon Galatasaray. Diğer sezon için güzel transferler e, yapacağıma inanıyorum. Taktiğimi de değiştirebilirim. Taktik yapısı aynı olacak. Talimatlar aynı olacak ama dört iki üç bire geçmek istiyorum. Forvet arkası bir oyuncu bakacağım. Güzel. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.